Hukukun kuvvetinin azaldığı yerde kuvvetlinin hukuku geçerli olmaya başlar. Mustafa Kemal Atatürk. Evet arkadaşlar, bu seferki konumuz kişisel veriler. T C K'nın yüz otuz altıncı maddesinde kişisel veri kapsamında olan bilgilerin hukuka aykırı olarak başkasına verilmesi, yayılması ya da ele geçirilmesinin verileri hukuka aykırı olarak verme veya ele geçirme suçunu oluşturacağı kanunumuzda açıkça düzenlenmiştir. Asıl soru şu, kişisel veri olarak nitelendirilen bilgilerin ne olduğunu çok az kişi bilmektedir. Gelin bunlara bakalım. Nüfus bilgileri, adli sicil kayıtları, kişinin yerleşim yeri, eğitim durumu, mesleği, banka hesap bilgileri, telefon numarası, elektronik posta adresi, kan grubu, medeni hali, parmak izi, sağlık bilgileri, siyasi, felsefi ve dini görüşleri, hatta sendikal bağlantıları bile kişisel veri kapsamındadır arkadaşlar. Aman dikkat diyorum. Ayrıca Yargıtay kararları kişinin kimliğini belirleyen, kişinin toplumda yer alan diğer bireylerden onu ayıran her türlü niteliğin ve bilginin kişisel veri kapsamında olduğunu açıkça belirtmiştir. Bu bilgilerin hukuka aykırı bir şekilde bir başkasına aktarılması, ele geçirilmesi sonucu iki yıldan dört yıla kadar hapis cezası yaptırımı uygulanmaktadır arkadaşlar. Siz siz olun, kimsenin dedikodusunu yapmayın, kimselerin de arkasından konuşmayın. Hoşça kalın.